Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Artık hangi saatte beni izliyorsanız yeni bir vloga hoş geldiniz. Uzun zamandır yoktum. Yaklaşık bir ay kadar. İlk YouTube açtığımda her hafta bir video yüklüyordum. O yüzden biraz yoğun başlamıştım ama tekrardan geldim, buradayım. Bugün çok heyecanlı bir gün. Mahmut Orhan ilk live performansını izlemeye gidiyorum. Arkasında orkestra olacak diye biliyorum ama çok emin değilim. Gidince göreceğiz. Yüzüme maske yaptım. Orayı çekmedim ama şimdi bir tane daha maske, kağıt maske yapacağım. Onu beraber yapalım dedim. Sonra beraber hazırlanalım, gidelim. Öncesinde biraz bir şeyler içeceğiz arkadaşlarla. Sonra da konsere geçeceğiz. Kağıt maske olarak da Watsons'ın bu Kore markası Love My Glow'un maskesini yapacağız. Bu aydınlatıcı yüz maskesi. Cildim bayağı yıprandı. Benim ışıltısını da kaybetti. O yüzden bu iyi geleceğini düşünüyorum. Şimdi bir bunu yapalım. Hem kağıt maskeler için hem de makyaj için böyle bir şey aldım. Kafama takıyorum. Çok rahat oluyor. Hem makyaj saçıma bulaşmıyor hem kağıt maske saçıma bulaşmıyor. Çok da tatlı bir şey. Ben gene geç kaldım. Saat kaç bu arada? Saatim yok ama en son dörttü. beş gibi çıkmam gerekiyor. Yapacağız. Halledeceğiz. Ay, dolapta durduğu için çok soğuk. Şu an çok korkuyorum. Ha, çok soğuk. Bu diğer kağıt maskelere göre benim kafama daha uygun. O yüzden bu maskeleri çok seviyorum. Korkunç görünmüyor muyum ama? <laughs> Bir ay sonra karşınıza böyle çıkmak istemezdim ama yapacak hiçbir şey yok. Şu kalanları da boynuma süreyim şöyle. Ellerime de süreyim ne manaysa. Şimdi bir on on beş dakika bekleyip geliyorum. Ay ben bayağı hazırlanıp geldim çünkü o kadar geç kaldım ki altıda buluşacaktık, saat beş buçuk ve ben daha yeni hazırlandım. Çıkacağım, anca yetişirim. Size ne giydiğimi de gösteririm. Makyajımı da böyle yaptım. Yani ne giydiğimi de göstereceğim ama yağmur yağdığı için çok bir şey giymedim. Tayt üstüne polar falan geçiştirdim. Açık hava zaten. Çok da önemli değil. Hava yağmurlu, ben krem botumu <laughs> giydim. Neyse birazdan boy aynasında gösteririm ama makyajımı çok sevdim. Öyle hemen bir üstümü gösteriyorum size, sonra da çıkıyoruz. Altıma dediğim gibi yağmurlu havada krem botumu giydim. Çünkü neden giymeyeyim? Altımda böyle bir tayt var. Bu Dagi'nin inanılmaz güzel bir kalıbı var. Bir beden kesinlikle inceltiyor. İkiyi zorlar. Bende iki beden zorlanacak bir bacak yok. Kendimi övdüm. Altına böyle bir beyaz tişört giydim. Üstüne de böyle bir sivit giydim. Saçlarımı dalgalı yaptım. Aslında biraz daha şık olurum diye düşünmüştüm ama hava gerçekten çok yağmurlu. O yüzden böyleyim. Bu da mont, Kadıköy'de bir vintage dükkanından almıştım. O kadar güzel ki yani ben çok seviyorum. Çoğu kişi sevmiyor bunu. Bunu giydiğimde bana laf söylüyorlar falan. Ama beni ilgilendiriyor mu? Asla. Ben değişik şeyleri severim böyle. Bu şekilde.
Konser için bence yeterli. Zaten havada çok yağmurlu. Çanta bilmiyorum ne takarım. Onu da takarım. Neyse gidiyoruz. Yıllar sonra metroya bindim ve maske taktım. Çok gerginim, inanılmaz bir gerginim. Çok sinirliyim. Metroda da maç izlemezsiniz.
Hizmet var. Kullanalım dedik. C H P Belediyesi.
Belediye çalışıyor değil mi? <laughs> Aa, bana bakın ama Taksim'deyim. Yıllar sonra. Turist gibiyim şu an. Hadi çocuklar, ben içemiyorum siz için.
Böyle devam edelim.
Hadi artık. Afiyet olsun.
Ben çıkayım. Çantaları açık tutuyoruz.
Bağırmıyoruz. Işık terste. dokuzda çıkacak, saat dokuz buçuk. Mahmutcuğum beni duyuyorsan böyle olmaz.
Nineteenth century atmosphere.
Yine ben konser arasında alarmım çaldı. İlaçlarımı içmem gerekiyordu. Daha demin orkestra şefi böyle bitti yaptı. Mahmut Orhan el salladı. Herkes kalktı gidiyordu. Kameramanlar toplandı. Sahnenin oradan bir tane adam durun durun gitmeyin bitmedi dedi. Çok saçma bir hal aldı burası, anlayamadık. Bitmemiş ama. Seyircilerin yarısı gitti ama ben olsam cıngar çıkartırdım. Tam bir saat durdular. Neyse başlıyor.
Benimle olduğunuz için çok teşekkür ederim.
Ya benim YouTuber olduğumu unuttular bunlar. Yan çekmediler ama ben kendimi çekiyorum. Şu an ellerim titriyor. Elim titriyor. Şaka mı yapıyorsunuz? Ekspere soktunuz mu? Ay elim titriyor. Bir saniye dur. Ay. Sen bana araba mı aldın? Yani bana.
Sana değil, bana.
Ne zaman yaptınız bunu?
Hallediyoruz. Sen, pa- sen parayı silip edip bana yollar mısın?
Sanki ne zaman yaptınız bunu? Evet. Ne zaman yaptınız? Sen.
Aa.
Saçmalama nereye, ben çalışıyorum, işçiyim ben. Ay şu an çok fenayım. Ağlasaydım keşke ya. Bu kadar gerilmene hiç gerek yok. İnan bana hiç gerek yok. Suratlara bak, gergin yüzler. E böyle bekleyeceğiz mi?
Şurada şöyle dur. Girer, girebilir misin?
Ben giremem bence. Bana...
Al Samet, sen alsana ya.
Parkıma güvenmiyorlar henüz. Biraz da bana güvenini konuşalım.
Go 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 go.
İlk defa yanımda biri araba bilmiyorken ben trafiğe çıkıyorum ve çok heyecanlıyım. Tekte nasıl çıktım ama. yirmi ile giderken ablam biraz daha yavaş olur musun dediğinde orada videoyu kapatmak <laughs> zorunda kaldım. Çünkü iki gergin reis bir videoya çok fazla. Bayağı kavga ettik <laughs> yolda. O yüzden dedim tamam video falan çekmiyorum. Ben tek başıma çıktığımda çekerim. Neyse eve geldim şimdi. Kübra'yla düğün alışverişine gideceğiz. Sanki her dakika evleniyormuş gibi hissediyorum. Evlenemediği için herhalde hala. Aralıkta düğünü var. Şimdi ona alışveriş yapmaya gidiyorum. Herkesten önce hazırlandım ve bekliyorum on dakikadır. Size ne giydiğimi göstereyim. Bu jean'i Zara'dan aldım. otuz altı beden üstümdeki. Bir ton koyusunun da otuz dördünü almıştım. Belki o da olur diye. otuz dört olmadı. O yüzden dolap hesabıma ekledim. Aşağıya link bırakıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Çoğu marka ürünün etiketli sıfır ürünleri var. İadeyle uğraşmıyorum. Bir tık altına da satıyorum. Altıma böyle Nike sneakerlarımı giydim. Bunlar çok rahatlar. Üstüne de böyle bir tişört giydim. Beyaz Trendyol Milan'ın vatkalı tişörtlerinden. Ama şık duruyor. Seviyorum bunları. Üstüne de bol bir parka giyip çıkıyorum. Hava çok soğuk değil, çok sıcak da değil ama koşturacağım için yeterli. Çok kalın giyinince de terliyorum malum. Böyle hazır ve nazır bir şekilde gidiyoruz. Bu ara farla eyeliner çekmeye başladım. O kadar güzel ki yani buğulu böyle hafif çekik gösteriyor. Gözlerimi o yüzden çok seviyorum ve bir dakika falan sürüyor. Böyle. Daha demin dedim ki Kübra ile dedim düğün alışverişine gidiyoruz dedim. Sanki her gün evleniyormuş gibi bir evlenemedi dedim. Ne düşünüyorsun?
<laughs> Evet. Eski yerde olmak bunu gerektirir çünkü.
yedi senelik ilişkisi var. Bir buçuk senedir evlenemiyor ya.
sekiz, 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 sekiz senelik geçen geçen gün sekizinci yıl dönümümüzü kutlamayı unutmuşuz.
Bir buçuk senedir evlenecek, evlenemiyor.
Üstünden üç gün geçmiş. Oruç beni arıyor, diyor ki aşkım biz bir şey unutmuşuz.
Siz daha evlenmeden bugünleri unutursanız hiçbir şey yapamazsınız. Böyle olmaz.
Hayat çok zor arkadaşlar.
İkinci günü beyaz atlet giyersiniz, televizyon izlersiniz artık.
Öyle gözüküyor.
Neyse bana maske taktırdın. O yüzden beni çok sevdiğini söylemen lazım. Ben maske hiç takmıyorum.
Seni çok seviyorum.
Teşekkürler. Buraya gelince kendi ülkemde kendimi turist gibi hissediyorum.
Ne hissediyorsun?
Turist gibi hissediyorum.
Anlatacak mısın o zaman?
Hayır, neyini anlatacağım? Sultanahmet Meydanı. <laughs> Sultanahmet Meydanı. Göster.
Göster.
İçin ayrı bir vlog çekebilirim. İstanbul'un tarihi yerlerini geziyorum diye. Şu an sana düğün alışverişi yapmaya geldik. Otursan Sultanahmet Camisi'ni anlatamam. Nasıl anlatayım?
Ay ben de sevmem. O ne o kadar uzun boylu?
bir elli beş kafi ya.
bir elli beş değil, bir altmış.
Değil yani.
bir altmış kafi ama bir.
Ama Melo bir şey söyleyeyim mi? Geçen gün kızlar benim boyumu ölçtü. Aslında ben bir elli sekiz değil bir altmışmışım. Kendim bununla avut, avutmam peki.
İnanılmaz. Büyümüşsün kız, aferin. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ne ben sen bunun farkındasın. <laughs> Nasıldı ya?
İnan ben de bilmiyorum. Bildiğimi de unutturdun bana.
Hayır.
Doğrusunu unuttum.
Bildiğim doğruları yok. Ay ben niye konuşamıyorum ayol? Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında. Bak böyle değil miydi?
Evet doğru. Kral.
Öyle. Gülhane önümde de o yüzden böyle şeyler söylüyorum.
<laughs> İlham geldi.
İlham geldi. İlhamlarımı nereden alıyorum derseniz işte böyle İstanbul'un tarihi yerlerinden alıyorum. Hayatımda insan sırası görmemiştim. İnsan sırası gördüm. İnsan trafiği var şu an burada. Göstereceğim hemen size, bekleyin. İnsan trafiğidir bu. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya?
Bence olamaz ya.
Böyle. Arkadaşlar bakkallarda da kahve var. Biz oraya da gitmiyoruz. Mahmutpaşa'ya çıkacağız da çıkamıyoruz şu an. Kumaşın güzelliğine bakın, deliriyorum.
yüz liraya gayet hoş bir şeydir.
Muhteşem değil mi ya?
Hmm.
Bunda yazlık böyle mini bir elbise yaptığınızı düşünün.
Şöyle bir şeyim var koyu yeşili.
Harika. Deliriyorum şu an burada.
Farklı olduğu için zaten güzel. Şimdi altına koyman lazım ki o zaman öyle göstersin.
Bakayım.
yüz seksen.
Saçlarım, saçlarım çok.
yüz seksen. Yapacak bir şey yok. yüz seksen. Tamam mı?
yüz seksen değil, hayır.
yüz yetmiş hadi, tamam, yüz yetmiş.
Keselim.
Nasıl yorulduk ama.
Çok yoruldum.
Sen evleniyorsun. Ben niye kahrını çekiyorum ki?
Tamam, yarın alırsın, öğlene doğru veririz ya.
Şunu alayım. Seni kahır olarak gördüm.
Hı.
Özür dilerim. Boncuk boyatmaya geldik. Şu an çok action'lı bir iş yapacağız ve hepsini size
Tabii tabii.
Parça boya.
de gö- hepsini size de göstereceğim.
Ee, abi akma.
Abi işlemi çekebilirim değil mi?
YouTube'a gir, YouTube'da var işlemlerimiz ya.
Ay ben de YouTube'a çekiyorum işte.
Allah Allah.
Evet lütfen.
Biz de YouTube'cuyuz ya.
Aa, kanalıma abone ol, ben de seninkine olayım abi. Abi ünlüsün ha. Benden çok takipçin var.
Ya bir sürü video yüklendi, yükleyemedik daha. Bir sürü şeyler, videolar çektik de. Çok zor yükleniyor bu ya. Niye öyle zor yükleniyor?
Evet zor abi bu işler.
Şey köpeğe.
Müşterilere nasıl göndereceğiz onu müşterilere?
Müşterilere diyeceksin ki burada şuraya hemen YouTube kanalını yaz.
Bin tane müşterim var. He.
De ki YouTube kanalıma abone olmayana boncuk boyamıyorum.
Hemen olurlar anında.
Hemen olurlar. Bak ben olacağım şimdi.
Zaten hayat çok pahalı.
Şimdi sen görümcesi mi oluyorsun o zaman?
Görümcesi o.
Görümcem.
He.
Merhaba.
Merhaba.
Ben en yakın arkadaşım.
Ben görümce.
Sen arkadaşsın.
Ben mükemmel tatlı bir en yakın arkadaşım.
He.
Ben de tatlıyım görümce olarak.
Şimdi görümcü olarak şimdi siz sadece nikahtan mı tamam bitecek?
Ay tabii sen de tatlısın. Görümce olur.
Kına gecesini yapmayacak mısınız bir şey?
Kınaya için uğraşıyor zaten, o kına elbisesi için.
Kına için.
He.
Nikahı da arkadaşına bırakıyorum.
Sırada.
Sen şimdi o boncukları bana düğün hediyesi olarak boyatırsın.
Ne koyayım, canı sağ olsun ya, ne olacak Allah Allah.
Çingene ya. Hiçbir şeye para vermiyor.
Çok zengin olacak o zaman. Çok zengin olacak o zaman.
Yemin ederim bu, bu zengin olur, bu kirli çıkı.
Allah Allah.
Şimdi bu beyaz incileri Kübra'nın danteline göre boyatacağız.
Evet. Doğrudur.
Buradan böyle işlem yapılıyor.
Alttan renkten çıkar.
Evet.
Yani karışımdan meydana geliyor. Hazır bir renk yok.
Hmm, görüyor musunuz neler var?
Kök boyasından çıkarılan boyaları kimyasalla çoğaltıyorlar adamlar.
Ben de iş için bazen düğmeleri falan parça boyaya gönderiyorum da
Hı.
Biz de boyatıyoruz bu arada.
böyle hiç kend...
Değil mi?
Ben de deri işindeyim.
Öyle mi?
Tabii deri boyatıyoruz mesela.
Ha.
Sarı ekledik. <laughs> Yani bildiğin laboratuvar yani burası.
Bu kaya.
Biraz öyle.
Laboratuvar.
Kamera YouTube için kan.
Diyorum ben şey e, fizikten falan bahsediyorum bazen. Fiziğin her dalından ama ufak tefek ayrıntı.
Bana bakın ama. Ben çok beğendim bunu. Niye öyle <laughs> diyorsun? Evet, benim kınam olsa takarım. Biraz hızlı bir geçiş oldu arkadaşlar. Farkındayım, kusura bakmayın ama ofisteyim. Videoyu editliyordum bugüne yetiştirmek için ama kapanış yapmadığımı fark ettim. O yüzden size bir hoşçakalın demek istedim. Benimle böyle bir haftalık bir vlog gibi oldu. Sürprizler var. Çok keyifli. Çok heyecanlı. Hala çok heyecanlıyım. Hala atabilmiş değilim. Böyle trafiğe falan çıkıyorum. Bayağı keyifliyim yani o konuda. Öyle. Umarım keyifli izlemişsinizdir. Böyle bir haftalık bir haftalık videolar çekmeyi düşünüyorum. Daha çok keyif alıyorum çünkü. Her yerden böyle birer kesit gibi daha eğlenceli oluyor. Onu daha çok sevdiğimi fark ettim. Önümüzdeki haftada bir video gelecek. Belki haftada iki videoya çıkartabilirim. Şu an onu düşünme aşamasındayım. Şimdilik kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Aşağıdaki zillere de basarsanız sevinirim. Hoşçakalın.